Sevgili izleyenler, Serdal Uygun düdüğüyle Dentek'in vuruşuyla başlayacak ve düdük çaldı. İki takıma da başarılıyoruz. Dentek MSC maçındasınız. Pas geçti. Ali Osman havada vuruşu yaptı. Son anda muazzam uzandı kaleci. Mücadele sürüyor. Uzaktan bir vuruş, muazzam gol mü? Gol! Dentek takımı 3 puanda. Bu maçı kazanırsa onlar da altılayacak ve burada Ahmet Tutmaç. Top dışarıda. Ahmet Tutmaç. Doğanay Bülent'e gönderdi. Bülent'ten çok iyi ara pas bu arada. Ahmet Tutmaç şaşırttı. Sonra da müthiş müdahale çizgi üzerinde. Vuruş geldi, gol de geldi. Gol mü diye bakıyorum. Gol! Emre. Emre Arslan uzun gönderdi. Kafa vuruşu. Gol! Müthiş bir gol Emre'nin ortasında. Doğanay önünü kapattı MSC takımı. Sağ kanattan atak devam etti. Ali Osman dokundu, gol! Ali Osman! Ali Osman yine toplu vuruşu. Çok şık bir topuk pası. Sol kanada Bülent. Bülent kesti içeri. Ali Osman hareketlendi. Yerde kaldı. Kaleci faul düdüğü çaldı orada. Uzaklardan bir vuruş. Ali Osman çok iyi gördü köşeyi ama. Top. Bu pozisyonda 58 numaralı formasıyla Muratcan Şimşek. Bu arada dikkatli Sevgin bıraktı. Çağlar gol! Çağlar! Çağlar Usta attı, kaptan attı, gol geldi. Kazandı Dentek takımı şimdi. Ve bu arada Ali Osman için mi gol habercisi mi derken golü kesmeye gerek yok. Ali Osman! Sonuç verdi orada bu arada Sevgin Oğuzhan'a kazandırdı. Şimdi Çağlar. Çağlar çekti sol ayağına. Çağlar kaleye sert vurdu kaleci Ömer. İkinci pozisyon. Orada bir karambol anı. Ama hiçbirinden yararlanamadılar. Şimdi de önde baskı sonuç verdi o da Sevgin bir kez de topu sahibi. Sevgin yerde kaldı ve beyaz nokta gösterildi, penaltı. Çağlar Usta geliyor. Çağlar Usta vuruyor ve gol. Usta işi bir gol Çağlar'dan. 2-1. Düzeltiyorum. İkinci golü. Sevgin önde kaldı Çağlar. Sevgi karşı karşıya. Sevgi vurdu, gol. Sevgin attı, 5-3 oldu skor. Avantajdan müthiş bir gol. Ahmet Demir topla buluşamadı. Şimdi orta geldi orada. Kafa vuruşu yerde kaldı. Top dışarıda. Sevgin buluşamadı topla. Bu arada bir anda Sevgin önünde kaldı top. Sevgin kaleye baktı. Sevgin gol! Ali Osman'ın karşısında buldu. Topu baktı kaleye doğru. Ali Osman! Ali Osman! Ali Osman attı, 6-4 oldu. Verdi Burak pasını. Burak Pala. Burak Pala sol ayak vurursa tehlike olabilir. Verdi. Orada Rabona bir pas. Top dışarıda. Ali Osman da döndü geriye. Efe sıyrıldı son çizgiye. Efe çevirdi. Vuruş geldi. Çok iyi geçmez. Sevginden döndü top, inanamıyorum. İşaret geldi. Çağlar geliyor. Çağlar vurdu. Gol!
Çağlar! Takımında ama MSC takımı bastırmaya devam ediyor. Sevgin kaleci başarılı Ömer. Bu arada topu kazanmaya başlıyor. Doğanay iki kişiden sıyrıldı. Doğanay yerde. Çağlar arkadan müdahalesi. Çağlar'ın da sarısı var sanıyorum bu arada. Yoksa şöyle bir kontrol edeyim. Ali Osman topun başında 6-5'lik üstünü devam ediyor Dentek'in. Son anlarda gerçekten heyecana sahne oluyor maç. Oo, vuruş geldi. Gol de geldi Dentek maçı. Ali Osman Demir. Müthiş bir gol daha atıyor ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor. 7-5 kazanıyor.